Biz dedik efendim. Keşkeğimiz nasıl yapılır? Biz soğanlarımızı kavurduk. Ne etidir o?
Dana eti, dana eti, kemik, et, kemikle bir baş soğanı kızarttık tereyağıyla.
Dana eti. Kemikli olacak.
İçine etimizi, kemiğimizi koyduk, kavuruyor. Üstüne de nohudumuzu, fasulyemizi, yarmamızı ilave ederek salçamızı koruk, tuzumuzu, biberimizi atar, suyunu da koyup kapatırız.
Düdüklüde mi pişer?
Düdüklüde. Normal tencerede de pişer de düdüklü daha kolay.
Düdüklüde pişer. Çandırda nasıl pişirirdin?
Çandırda mı? Tandır küpümüz olurdu, bakır küpümüz. Onun içine bütün malzemesiyle kavurur, doldururduk. Tandırda şimdi yuka yaptık, kalktık. O köze kömerdik küpü. Alır çıkardık, yeme de yanında yat.
Allah! Allah! O orada dinlene, dinlene, dinlene. Bir de tereyağı da var ki.
Kemikleri de yiyesimiz gelirdi. İçinde eprirdi, ezilirdi.
<laughs> Kemikler. Ay çok iyi.
İnan bak, ezilirdi yani içinde orada nasıl pişerse.
Kemikler bile gidecek neredeyse. Kaybol.
E, bir de koyun kuzu kemiği olurdu köylerde.
Tabii.
Evden onu basarlardı içine. Hadi iyi de dur onu işte.
Ya tandırda dinlene dinlene pişerdi. Bu keşkek de bakmayın işte şimdi yapacak bir şey yok. Ama yazın gittikçe orada yapıyorsundur. Oluyor mu?
Şimdi neyse gayrı bir şey demeyeyim.
Yapan var mı öyle orada? Tandırlar vardır.
Şimdi Çandır da artık buralara döndü. Yok, döndü döndü.
Döndü mü? Ya nasıl koruyacağız biz bunu? Nasıl koruyacağız biz?
Döndü Çandır da buralara demeyeyim diyorum geri arka getiriyor işte, duramıyorum.
Orada da düdüklü tencereleri almış hanımlar evlere.
Düdüklü tencerelere alışmışlar. Her şey orada da dışarıdan geliyor. Yani yerli bir şey yapak da yiyek yok artık.
Ya biraz evet hazıra artık alıştık yani ama e, olan köylerde, olan yerlerde var efendim.
Şimdi etimi, salçamı, şey etimi, gemiğimi kavurdum. Şimdi nohudumu ilave ediyorum.
Oh, nohudumuz gidiyor efendim. Nohudumuz tabii ki daha öncesinden ıslatılmıştı, yumuşatılmıştı.
Evet, akşamdan ıslatıldı. Fasulyemiz
Fasulye. Vallahi çok güzel yani protein açısından müthiş bir yemek keşkek. Çok da lezzetli olur değil mi? Biraz şöyle çeviriyoruz. Yarma haşlandı mı?
yok, yıkandı.
Öncesinde yok. Haşlanmış. Sadece yıkanmış. Baharatla da süslüyoruz yemeğimizi. Bol bol pul biber kullandık.
Tuzumuz, biberimiz. Tuzunu az atayım. Herkes istediği kadar sonra at.
Değil mi? Sonra tansiyon hastaları falan bize sıkıntı yaşatmasınlar efendim.
Evet.
Biraz tuzsuz olsun. Var mı tansiyon hastası? Olmaz olur mu değil mi yani? <laughs> Evet, salçamızı, baharatlarımızı.
Bu yarma biraz fazla geldi de şuraya koymayacağım. Belki düdüklü bir sıkıntı verir.
Evet, sıkıntı verebilir tabii. Yarı yarıya oldu. Şimdi suyunu koyacağız.
Şimdi suyunu koyacağım, kapatacağım. Pişmeye kapatacağım.
Biraz baharat, biraz salça, hafif de tuz ekledik.
Tamam. Evet, tuz, biber, evet. Suyunu da koyup kapatacağız.
Suyunu kapatıyoruz, pişirmeye bırakıyoruz efendim.
Çok değişik bir köfte e, şekli. Ben ilk defa görüyorum. Hani e, içli köftenin üzerinin e, kızartıldığını, içi dolduktan sonra kızartıldığını biliyorum ama bu boş. Yani yassılaştırıp kızartacaklar bunu efendim. Çok değişik. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Evet, değişik bir köfte. Benim ismim Şerife.
Şerife abla bu çok değişikmiş vallahi, merak ettim ben bunu.
Değişik bir köftemiz. Bir kilo bulgura bir kilo et koyuyoruz.
Et var içinde aynı zamanda.
İçine soğan doğruyoruz. Baharatını atıyoruz. Yaprak biber, kimyon, tatlı biber, karabiber atıyoruz. Bir saat, bir buçuk saat yoğuruyoruz bunu. Yumuşatıyoruz.
Elde iyice yani çiğ köfte gibi hazırlanıyor aslında.
Evet, evet.
Ama sonrasında bunlar
Sonra böyle küçük küçük yuvarlıyoruz.
küçük mü? Kocaman kocaman ya.
Böyle <laughs> bize küçük böyle yastılıyoruz bunu.
<laughs> Bakın efendim, şurada da örnekleri var.
Evet.
Bunlar böyle inceltildi, yassılaştırıldı.
Bunları köyde biz közde ateşte pişiririz. Burada da teflon tavada,
Mangalda.
mangalda da yapıyoruz.
Mangalda bile yapıyorlarmış.
Evet.
Bunu közlüyorlar böyle.
Közlüyoruz.
Közleyip yiyorlar. Çok değişik. Bulgur ve etli bir harç hazırlanıyor efendim. Çiğ köfte harcına benzer bir harç. Ee, suyla değil kesinlikle. El yordamıyla bakın şöyle.
Elde yoğruluyor.
Tepsisi de özel. Ee, bu da çiğ köfte tepsisidir. Hani daha güzel yumuşasın e, diye. Hem et biraz elde pişsin hem de bulgur iyice yumuşasın diye. Bunu da güzelce bir, bir buçuk saat yoğuruyorlar. Daha sonra da e, E şeyde çandırda közlüyorlarmış, böyle ocakta közlüyorlarmış. Ama burada biz teflonda, teflon tavada közleyivereceğiz. Peki
Şimdi bunu onu közleme yaptık. Közleme deriz ona. Bunu da bunun içine kıracağız.
yumurta niye geldi?
Ben elim taşmasın.
Ee, tamam ben kırayım.
Ver yanım.
Dur ben kırayım da ne olacak anlamadım.
Bunu sulu köfte yapacağız. Kalanını da sulu köfte yaparız.
Aa.
Yemeğini yaparız, çorbasını.
Ha, aynı harçtan iki çeşit çıkartacağız.
Aynı. Evet.
Biraz da un geldi, biraz daha.
Biraz un, bir yemek kaşığı kadar un.
Görüyorsunuz değil mi nasıl değiştiriyorlar? Bir bulgur daha ne kadar işlenebilir? Daha ne kadar daha farklı içerisinden yemek çıkartılabilir? Bir yumurta daha. O da gitti. Tabii yumurta özellikle suya atılacağı, suda haşlanacağı için tutsun diye.
Evet. Bu suda haşlanacak. Yuvarlak yuvarlak yuvarlayacağız. Yoğur, biraz daha yoğururuz bunu.
Ya çok güzel. Evet efendim, köftemizin harcını ikiye böldük. Biri közlemelik olacak. Diğeri de sulu köfte olacak. Suda haşlayacağız.
Suda haşlayacağız. Yüzüne tereyağı, nane, salça, biraz biber, pul biber, yağ yakacağız. Sulu çorba olur bu da.
Sulu çorba olacak efendim.
Evet.
<laughs> Benim şimdi köfteden biraz gözüm korktu efendim. Burada bayağı bir e, sadece yoğrulmuş hali var. Ama çok güzel de bir detay var. Bir, bir, iki, üç, dört aşamadan sonra bu köfte suya atılabilecek ancak. Nasıl? Şöyle ki efendim Şerife abla.
Evet.
Önce yoğurdun.
Önce yoğurdum.
Heh.
Şimdi de böyle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Arkadaşlar da yuvarlıyorlar.
Büküyor. Bak şimdi eliyle yuvarladı. Eliyle bir şey yapıyor böyle. Küçük küçük bezeler sıkıyor eliyle. Sonra buradan e, iki ablamız alttan küçük küçük parçalar alıp döküyor. Onlar da oradan yuvarlıyor. Tam bilye gibi tam yuvarlak oluyor. Yani bildiğiniz dört işlemden geçiyor bu köfte. Yani maazallah evde tek başına yapmaya kalk.
Tek başımıza olmuyor zaten.
Akşama artık gelince kimse sana bir şey demesin.
Komşularla, torunlarla, kızlarla yapıyoruz.
Torunlar yardım ediyorsa tamam, yapacak bir şey yok.
Evet, yardım ediyor.
Kızlar da yardım ediyorsa o zaman güzel.
Az yapar. Yalnız olan da az yapar, o da yetişir.
Evet, gene yetişir efendim ama
Daha, daha da yalnızsan yarısını iri yuvarlarım, yarısını ufak, analı kuzulu pişirir yerim.
Aa, aman kim uğraşacak öyle güzel güzel olacak, bilye gibi olacak diye. Bakın bakın şuna bakın. Bilye gibi. O kadar güzel yapmışlar ki vallahi süper efendim. O zaman hanımlar hep birlikte biz buna bir çökelim. Ancak bitiririz. Hep birlikte hepimiz bir ellerimizi sıvayalım efendim. Bu köfteyi bir ortadan kaldıralım biz. Efendim bugün bize e, kapısını açtı Olcay. Bizi evinde misafir ediyor. Sağ olsun böyle bir de kahve arası verdik. Kahve de pişiriyor bize. Teşekkür ediyoruz Olcaycığım. Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ben içtim kahvemi. Çok güzel olmuştu efendim. Hanımlara da böyle dinlenme molası, molası verdik. Biraz dinlenelim dedik efendim. E, bu arada tabii kahvelerimizi de yudumlayacağız ama daha bir sürü yemek bizi bekliyor. Sizin için daha çok güzel yemekler hazırlayacağız. Ufak bir kahve molasından sonra.
Evet, köftelerimizi yassılaştırmıştık efendim. Nazife abla da şimdi onları teflon tavada dedik. Teflon tavada biraz böyle çevireceğiz, cızbız yapacağız onu. Normalde közde falan olur, mangalda da olur dedik ama e, ne yapalım, evde de bu imkanlar var.
Aynen. Közde mangalda olur. Aynen. Şimdilerde artık tavada yapıyoruz. Az biraz yağ sürüyoruz tavanın tabanına. Köfteleri diziyoruz.
Hafiften yağladık.
Evet.
Bunlar böyle kızaracak efendim.
Evet.
Alt üst yapacağız bir tane.
Bu çok farklı olur ama çok güzel bir tattır bu.
Yani çok merak ediyorum.
Biz bunu çok severiz, evet.
Genelde evlerde pişer o zaman.
Mutlaka evet. Bu yani özel misafirlere yapılan bir şeydir köfte.
Aa, ay çok teşekkür ederiz. Biz de bugün özel misafirlerden biriyiz.
Çünkü zordur yani, evet. <laughs> Özel misafirlere yapılır.
Tabii çok uğraştırdı. Yani sadece bir buçuk saat yoğruluyor bu.
Evet, aynı çiğ köfte gibi.
Evet, uğraş isteyen bir yemek.
Bulgur ıslatılmadan yoğruluyor.
Su yok efendim, öyle limon suyu bile yok ki hani limon suyu yumuşatsın diyelim, limon falan da yok.
Su yok, evet. Aynen. Sadece bulgur, et ve soğanla yoğruluyor baharatlarla.
Yarı yarıya etle bulgur demiştik anlatırken. E, eti de var efendim, etli. O yüzden biz bunu güzelce pişiriyoruz, kızartacağız. E, ikiye ayırmıştık. Diğer kısmında sulu köfte yapmıştık. Küçük küçük yuvarlayıp onları da suda haşlayacağız. Şimdi madımak yemeğimize geçeceğiz. Bunlar böyle güzelce kızaracak, sırayla kızartıp alacağız efendim. Daha sonra da madımak yemeğimize geçeceğiz.